Anne bak, Ahmet de gelmiş.
Merhaba.
Sen de mi denize girmeye geldin?
Evet ama artık gidiyorum.
Niye gidiyorsun?
Çünkü geleli çok oldu.
Hadi biz de girelim içeri artık. Deniz bizi bekliyor.
Tamam.
Yine görüşelim, olur mu?
Olur. Siz küssünüz.
Efendim?
Ahmet'le küsmüşsünüz. Hiç konuşmadınız.
Sana öyle gelmiş Bücür, hadi yürü.
Milli Güvenlik Kurulu Kanlı Pazar'ı görüştü.
Türkiye'de gerginlik yoktur. Batıyoruz demeye de gerek yoktur. Binaenaleyh İçişleri Bakanı istifa etmeyecektir.
Demirel, İçişleri Bakanı Sükan'ın istifa edeceği söylentilerini yalanladı. Kanlı Pazar'a ilişkin görüntülerin televizyonda gösterilmesi yasaklandı. Kanlı Pazar'a ait bir film olduğunu Başbakan'a kimin haber verdiği merak ediliyor. Demirel'e suikast yapacakları öne sürülen 3 kişiden ikisi yakalandı. 6. Filo ziyaretleri Komer'in verdiği rapor doğrultusunda şimdilik iptal edildi.
Olayları solcu grup çıkarmıştır.
Başbakan, Amerikan Associated Press Ajansı'na olayları küçük bir solcu grubun çıkardığını söyledi. Savcılık, Türkiye Öğretmenler Sendikası'nın kapatılması için dava açıyor. 40 derneğin daha kapatılması isteniyor.
İstikbale güvenle bakan bir Türkiye mevcuttur.
Demirel bayram mesajında istikbale güvenle bakıyoruz dedi. Yetkililer Apollo 9 aracının uzayda 10 gün kalacağını bildirdiler.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.